Yaralı Aslanın Fısıltısı. Savaşın yoğun çatışmalarından birinde, Avustralyalı bir keskin nişancı, siperde pusuda beklerken göğsünden ağır şekilde yaralandı. Bilinci yavaş yavaş kapanırken, yanı başında bir hareketlilik hissetti. Gözlerini araladığında, başında endişeyle bekleyen genç bir Türk askerini gördü. Türk askeri, panik içinde değildi. Sakin bir şekilde keskin nişancının yanına diz çöktü ve yarasını incelemeye başladı. Anzak askeri, acı ve şaşkınlıkla ne yapacağını anlamaya çalışırken, Türk askeri cebinden çıkardığı temiz bir bez parçasıyla kanamayı durdurmaya çalıştı. O sırada Anzak askeri fısıltıyla bir şeyler söylemeye çalıştı. Türk askeri eğilerek onu dinledi. Anzak askeri zorlukla "Su" diye fısıldadı. Türk askeri hemen kendi su matarasına uzandı ve yaralı askerin dudaklarına doğru yaklaştırdı. Anzak askeri birkaç yudum aldıktan sonra gözlerini kapattı. Türk askeri bir süre daha yanında bekledi, düşmanının acısını dindirmeye çalışarak. Birkaç saat sonra Anzak siperlerinden bir sedye ekibi yaralı askeri almaya geldi. Onlar da bu beklenmedik sahne karşısında şaşkınlıklarını gizleyemediler. Yaralı askeri taşırken Türk askeri onlara doğru yaklaştı ve sessizce başını eğdi. Yıllar sonra hayatta kalan Anzak askeri, bu olayı anlatırken Türk askerinin gözlerindeki insanlığı ve şefkati asla unutamadığını söylemiştir. Savaşın ortasında bile düşmanına yardım uzatan bu genç Türk askeri, onun için savaşın dehşetinin ötesinde bir umut ışığı olmuştur.